Merhaba, bugün sizlerle God of War oyunlarında Kratos'un sahip olduğu ve kullandığı silahları hakkında konuşacağım. Başlangıçta tüm silahlara tek videoda yer vermek istesem de silahların bir hayli fazla olmasından ötürü bu kararımdan vazgeçtim ve videoyu ikiye bölmeye karar verdim. Anlatacak olduğum silahların oyunun kronolojik sırasına göre gitmediğini de hatırlatmamda yarar var. Keyifli seyirler. Hades'in derinliklerinde dövülmüş olan bu silahlar savaş tanrısı Ares'ten hizmetkarı Kratos'a verilmiştir. Kılıcın zincirleri bileklere yapıştı mı hiçbir zaman kaldırılamayacak bir iz bırakacaktı. Bu izler Kratos'a her daim kime hizmet ettiğini hatırlatacaktı. Kaos kılıçları her ne kadar Ares tarafından God of War'un ilk oyununu geri alınmış olsa da God of War 4'te bir şekilde Kratos'a geri dönmüşlerdir. Fallen God çizgi romanında anlatılanlara göre bu kılıçlar Kratos onlardan ne kadar kurtulmak isterse istesin daima onu bir şekilde takip etmekte ve geri dönmekteler. Kaos kılıçlarının God of War serisinde Kratos'un en çok kullandığı ana silahı olma unvanını taşıdığını da hatırlatmak gerekir. Ragnarok ile birlikte bu sayı yine +1 olarak artacak gibi görünüyor. Kaos'un kılıçlarındaki işçilik o kadar iyi ki God of War 4'te zanaatıyla övünen Brock'un bile konu hakkında birkaç şey söylediğini görmekteyiz. Zeus'un zırh eldiveni Hephaestus tarafından Titanları Tartarus'a zincirlemek amacıyla oluşturulmuş bir silahtı. Kratos bu silahı Chains of Olympus oyununda Zeus'un tapınağında ele geçirdi. Oldukça ölümcül olan bu silah maalesef oyunun sonunda tanrılar tarafından Kratos'tan geri alındı. Ghost of Sparta'nın bonus bölümünde Zeus'u yönetebildiğimiz kısımda eldiveni yine Zeus'ta olduğunu görmüştük. Keşke God of War 3'te Zeus ile savaşırken kendisi bu eldivenini giymiş olsaydı diyemeden edemiyor insan. Adından da anlaşılabileceği üzere Artemis'e ait olan bu kılıç Kratos'a God of War 1'de Pandora'nın tapınağında verildi. Artemis tarafından Titanları avlamak için kullanıldığı söylenen bu kılıç heybetli görünüşünün yanında bir tür enerji de yaymaktaydı. Sadece God of War 1'de gördüğümüz Artemis'in kılıcı oldukça güçlü olmasına rağmen ana oyunlarda bir daha Kratos tarafından kullanılmamıştır. Belki de Artemis tarafından geri alınmış olabilir. Tanrıların kılıcı Kratos tarafından kullanılmadan önce Atina şehrinde köprü amaçlı kullanılıyordu. Kaos kılıçları elinden alınan ve ailesinin ölümü bir kez daha kendisine gösterilen Kratos bütün umutlarını yitirdiği anda kılıcı fark etti ve bulunduğu yerden sökerek Ares ile olan savaşına devam etti. Yine bu kılıçla Kratos savaş tanrısı Ares'i öldürmeyi başarmış ve onu devirerek yeni savaş tanrısı olabilmişti.
Ares tarafından geri alınan Kaos'un kılıçları sonrasında Kratos'a Athena tarafından verilen Athena'nın kılıçları görünüş olarak önceki kılıçlarına benzese de Kaos'un kılıçlarının aksine mavi bir renk yaymakta ve altın rengindeydi. Bu kılıçlar God of War 1'in sonunda son seviyede Kratos'a armağan edilmişti. O zamanlar God of War 1 ve 2 arasında Ghost of Sparta isimli bir oyun yoktu ve God of War 2'ye geçişte kılıçların son seviyede olması normal bir durumdu. Ancak Ghost of Sparta'nın çıkışıyla birlikte oyunda Athena'nın kılıçları birinci seviyeden başlatıldı ve kılıçlar seviye atlatıldıkça God of War 2'nin başındaki görünümüne geri kavuşuyordu. God of War 2'de Kratos'un bütün güçlerini kaybetmesinin ardından sadece metal görünüşüne geri dönen kılıçlar oyunun devamında son seviyeye çıkartıldığında önceki mavi renkli halinin aksine kırmızı renge bürünüyordu. God of War 1'in sonunda ve 3. oyununda başında görünüşünü dahil ettiğimizde Athena'nın kılıçları toplam 4 tane God of War oyununda karşımıza çıktı. Kratos'un belki de en azılı rakibi olan Barbar Kralı Alrik'i yeniden öldürerek ele geçirdiği barbar çekici yavaş olmasının aksine oldukça güçlü bir silahtı. Saf fiziki gücünün yanında bu silah seviye atlatılması durumunda Kratos yeraltının ruhlarını da çağırıp düşmanlara ekstra hasar verebiliyordu. Oldukça güçlü bir silah olmasına rağmen barbar çekicinin göründüğü ilk ve son oyun God of War 2 oldu. Hades'in pençeleriyle ilk tanışmamız muhtemelen birçok God of War severi etkileyen ilk Titan Savaşı sahnelerinde oldu. Hades bu silah ile devasa Titan Atlas'ın ruhunu absorbe etmeyi başarabildi. İkinci Titan Savaşı'nın geçtiği God of War 3'te Hades'in elinde yine bu silah bulunuyordu. Ancak Kratos ile yaptıkları amansız savaş sonunda Kratos Hades karşısında galip geldi ve önce bu silahı ardından da silah sayesinde Hades'in ruhunu kendi bedenine hapsetti. Kratos'un imza silahlarına benzer bir tasarıma sahip olan Hades'in pençeleri seviye atladıkça savaş alanına daha güçlü ruhlar çağırmaya imkan tanıyordu. Üçüncü oyunun son kısmında Zeus'un astral formunun saldırısına uğrayan Kratos bu silahını kaybetti. Ancak videoda silahın hasar almamış şekilde yerde bulunması silahın tamamen yok edilmemiş olsa da ruhsal gücünün emilmiş olduğunu işaret ediyor olabilir. Bu videoda sizlere Kratos'un kullandığı silahların bir kısmını anlatmaya çalıştım. İkinci kısım ile arayı açmamaya çalışacağım. Ancak araya farklı videolar girebilir. Sizler de Kratos'un kullanmış olduğu silahlar hakkında bilgilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.